Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere telefonumuz Messenger uygulaması nasıl yüklenir ve kullanmaya başlanır göstermeye anlatmaya çalışacağım. E, telefonumuzda App Store ya da Play Store hangisi varsa uygulamayı açıyoruz. Üst tarafta arama butonuna tıklayıp aramak istediğimiz Messenger'i yazdığında çıkıyor zaten. Messenger'i yükle diyoruz. Kısa sürede yüklenecektir ve yanında aç butonu çıkacaktır. Bu uygulama telefonumuza yüklü olmadığında Messenger'dan, Facebook'tan atılan mesajları göremiyoruz maalesef. Aç butonu açıldı. Aç'a tıklıyoruz. Bildirimlere izin veriyoruz. Kaydet diyoruz. İster pin oluşturuyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz Google'a devam ediyorsunuz. altı tane pin oluşturun. Veya sadece cihazda saklıyorsunuz arkadaşlar. Devam diyorum. Onayla diyorum. Devam dedim. Şimdi değil diyorum. Tamam dedim. Ve yüklendi. Buradan artık sohbetlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Messenger yüklemek ve kullanmak bu kadar kolay. Hemen bakın burada Messenger yazıyor. İstediğimiz zaman açabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.